Şimdi size ağrılı yağlanma sendromu olarak da adlandırılan lipödem hastalığını anlatmak istiyorum. Bu hastalık çok sık obezite ile karıştırılıyor. Selülit olarak bildiğimiz derideki kabarcıklar hastalığın başlangıç evresinde ortaya çıkıyor. Gelin şimdi bu hastalığa ve tedavi yöntemine yakından bakalım.
Lipödemi bir biblo ancak bu kadar anlatabilir.
Basenlerde, dizin üstünde böyle torbalar şeklinde yağ yumakları oluşmaya başlıyor.
Selülit diyeceksiniz ama hayır.
Selülit diye bir tanım yok tıp literatüründe. Derinin böyle çok hafif dalgalanmaları sonucu oluşan bir görüntüdür.
Vücudu su toplamış ya da obez bir kadın da diyebilirsiniz ama değil. Bu çoğu hekimleri de yanıltan bir durum.
Obezitede etkili tedavi yöntemlerini uygulamaya kalkarlarsa bunlarla başarı elde edilmesi çok zor bir ihtimal.
Lipödem kadınlarda görülen kalıtsal bir hastalık. Ergenlik, hamilelik ve menopozda ortaya çıkıyor.
Vücutlarının belden aşağı kısmına, yani alt yarısına çok kolay kilo alıyorlar.
Diyet, spor işe yaramıyor. Vücudun üst kısmı ince, alt kısmı kalın kalıyor. Türkiye bu hastalıkla yeni tanışıyor. Tanı zor konuyor, tedavi gecikiyor. Nedeni deri altında ve kas içindeki yağ hücrelerinin aşırı büyüyüp birikmesi.
Olması gereken yağ hücreleri, bu hücreler çok büyüyorlar.
Büyüdükçe sinirlere, damarlara baskı yapıyor.
En ufak bir dokunuş, çok hafif bir çarpmada dahi cilt altında bir morarmaya sebep olurlar.
30'undan sonra ayakta şiddetli ağrılar başlıyor. Bu belirti başka hastalıklarla karıştırılıyor.
Diz protezi konan oldukça çok hasta gördüğümü söyleyebilirim.
İlacı yok. Gelişen liposuction teknolojisi ve lazer bu hastalıkta etkili. İşlem genel anestezi altında tam teşekküllü bir hastanede yapılıyor. Ciltte küçük kesiler açılıyor. Lenf koruyucu liposuction bölge bölge değil tüm alana uygulanıyor. Lazer büyüyen yağ hücrelerini yakıp eriterek yok ediyor. Kalanların yapısı bozuluyor. Diyet ve egzersizle onlar da eriyor. Ameliyat sonrasında hasta bir süre özel korse takıyor. Sonrasını Seda Diker Uğraş anlattı.
Obez olmadığıma ikna oldular.
Seda öğretmen 32 yaşında, 12 yıl bu hastalıkla mücadele etmiş.
12 yıl boyunca çektiğim kabus tam olarak buydu.
Gitmediği doktor kalmamış.
Kalp damar cerrahi, genel cerrahi, fizik tedavi, ortopedi.
Yapın bu diyen de farklı teşhis koyan da olmuş.
Doppler çekildi, damar yollarım falan tıkalı değil.
Bakmış olacak gibi değil, kendi hastalığını kendi araştırmış, aylar yıllar almış ama sonunda hastalığının ne olduğunu bulup derdine derman olacak doktorun kapısını çalmış.
Güvenilir kaynaklardan bulup gelebiliyorlar.
Üstelik şimdi hem çizme giyiyor hem de etek ve bir de
Eskiden resimleri çektirmiyordum. Şimdi <laughs> gayet normal gözüküyorum ama o yüzden ben de mutluyum bu görüntümden.
fotoğraflarla da barıştık o zaman, videolarla.
Tabii fotoğraflarla, videolarla hepsiyle barıştım.